Evet arkadaşlar, bugün motorda çekimimize başladık. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Taboão Serra'ya doğru. Ee, nereye gidiyoruz? Barış abimizin yanına gidiyoruz. Barış abimiz kim? Barış abimiz tam dokuz sefer Brezilya'ya gelmiş bir Türk arkadaşımız. Ee, az sonra kendisinin yanına gidip hep birlikte tanıyacağız. Birlikte çekimimizi yapacağız. Neden dokuz sefer Brezilya'ya geldi? Şimdi neden geldi? Şimdi nerede yaşayacak? Ee, hep birlikte kendisinden e, bilgileri alacağız. Arkadaşımız ayrıca da Ankaralı. Ankara Belediyesi'nde çalışıyor. Ee, şimdi tanışmaya gidiyoruz ve neredeyse buluşmak üzereyiz. Bana telefon açtı. Abi ben geldim dedi. Hatıra olarak dedi bir video çekelim dedi. Ee, ben dedim, tabii ki dedim, hay hay dedim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aa, arkadaşlar direkt geldik.
Metin abi Allah razı olsun. Eli bol gönlü zengin Metin abi. Metin abi bugünden beri tanımıyorum. on yıldan beri tanıyorum. Hani e, yani Allah razı olsun.
Ya dokuz sefer geldin değil mi sen buraya?
Yani e, altı sefer geldim.
altı mı oldu? Ben dokuz dedim, pardon arkadaşlar.
Altı. Eli bol gönlü zengindir. Kapısı her zaman açıktır. Yani yemek konusunda zaten sınırsız. Yani ben sıkıştım de yani şey e, nasıl anlatsam Hızır Aleyhisselam gibi.
Abi şimdi gidelim, sonra konuşalım.
Öyle mi yapalım?
Evet hadi.
<laughs> Tamam hadi. Nerede?
Hadi arkadaşlar hep birlikte e, mutfağımıza gidiyoruz. Orada çayımızı içtiğimiz yerde sohbetimize devam edeceğiz.
İnşallah abim hadi.
Evet arkadaşlar şimdi e, dükkanımıza doğru gidiyoruz. Yolda yol çekimimizi yapıyoruz motorun üzerinde. E, sıcak bir gün. Yaklaşık bir yirmi beş yirmi altı derece bir sıcaklık var arkadaşlar. Barış abimizi aldık. Hep birlikte kabak dünyamıza gidiyoruz.
İnşallah.
Evet. Abi nasıl buldun buraları?
Metin abi ben zaten buraya biliyorum ya.
Bu metro açıldı. Sen gittin beri sadece bu metro açıldı abi.
Yok şey de açılmış. Morombi de açılmış.
Hep onu biliyor değil mi? Şimdi buradan öyle Taboão Serra'ya gitmiyor abicim.
Ee, değil.
Niye biliyor musun? Orası şehir dışına ayrı sayılıyor ya.
Aynen.
Paraisópolis'e de gelecek abi durak. Bir sonraki durak Paraisópolis.
Ben zaten ondan sonra bir daha para ödüyorum. Ayrıca bir maviye para ödüyorum ya.
Nerede saçma değil mi?
Çok saçma. Kendi şehrin içinde kendi otobüsüne farklı para ödüyorsun.
Evet.
beş real ödüyorum ya.
Nerede saçma değil mi? Buraya geleyim bir de ayrıca para diyoruz. Bak bu mavi otobüse biniyoruz ha. İş yerini göster abicim. Bak sadece jip çalışıyor abicim. Geçen gün geldim buraya benim arabayı göstermeye. Bak ne satıyor abicim burada. Bak gördün mü abi, sadece jip. Abicim tam iki ay sonraya gün verdi benim arabayı yapmaya. İki ay sonraya gün verdi. İki ay sonraya.
Yok ya.
He ya. İki ay sonraya gün verdi. Direkt defterini açtı. Abi değil sırada arabalar var değil. Diyorum ya eğer burada ee, abi araba tamircisi çok süper para kazanıyor ama Portekizcesi olması lazım abi.
Zeki olmak gerekiyor ya ama biraz iyi.
Çevirici olması lazım, tanıdık birisi olması lazım, işi anlaması lazım. Buraya bu araba da araba servisi olacak burası.
Araba... Arkadaşlar burada araba servisi çok iyi gidiyor. Mekanikçi özellikle de. Piston, gömlek, alt, üst çok gidiyor arkadaşlar burada. En çok yapılan işlerden birisi de budur. Bir de buradaki berberler, insanlar var ya, iki hafta bir tıraş oluyorlar ee, Barış abi. Dikkat ediyorsun değil mi abi?
Aynen. Çok dikkat, temiz ya. O konuda bizim
Acayip ya. Hiçbir ay beklemiyorlar abicim. Ben bir ay da tıraş olan görmüyorum. Ben Türkiye'de şahsen ayda bir sefer tıraş olurdum. Tamam mı? Hatta bir sonraki videom arkadaşlar e, bayan berberine saçımı kestireceğim Bolivyalılara. E, onu koyacağım. E, izlerseniz bekleriz. Ben bu üç e, haftada shopping'de dört sefer hırsızlık yapıldı. Bugün yakalandı hırsızın birisi. Benim karpuz aldığım, daha önceki videolarımda arkadaşlar karpuz aldığım bir arkadaş vardı ya, karpuzcu. E, öldürüldü. Kızının önünde öldürüldü. Size resmini de koyacağım bir yere. Abi gelmişler. Adam da orada çalışıyor. Yaklaşık yetmiş yaşında abicim.
Oo.
E, parayı demişler. O da e, vermek istememiş. Öldürmüşler. Kızının önünde ya. on sekiz yaşında kızının önünde öldürdüler adamı.
No.
Karpuz almaya gittim dün. Ne de ya bizim yaşlı amca nerede dedim. O da dedi ki iki gün önce öldürüldü.
Allah Allah.
Kızının önünde ya. Hiç sorma abim ya. Ondan sonra bugün de e, shopping'de iki yere hırsız girildi.
Yani ya abi güvenlik konusunda zaten çok büyük bir sıkıntılar var ya.
Var var. Evet arkadaşlar. Mekanımıza geldik. İn abi, yavaşça gir abi. Evet. Evet. Evet abi. İlk merak ettiğimiz şey, siz neden altı sefer Brezilya'ya gittiniz geldiniz?
Buyur abi. Evet. Sebebini söylüyorum abi nasip olursa. İlk başta Ankara'dan geliyorum. Ankara'dan e, yaşıyorum. Yani ve Ankara'da çalışıyorum. E, bir tane Brezilya'da oğlum var. E, sebebi de bu. Brezilya'ya devamlı geliyorum.
İlk ne zaman geldiniz?
iki bin on birde geldim.
iki bin on bir'de.
iki bin on üçte geldim. iki bin on Dünya Kupası'nda geldim. iki bin on altıda geldim. iki bin on yedide geldim. Bir buçuk yıl kaldım.
Burayı nasıl buldunuz ilk?
İlk, aslında çok heyecanlı bulmuştum ilk başta.
Evet.
İçine girdikçe e, bir aslında şeye düştüğümü anladım biliyor musun? Hani, e, kuyuya düştüğümü anladım. Hayat farklı, dil farklı, din farklı, ırk farklı.
Evet.
İster istemez yalnızsın. Ana yok, baba yok, ata yok, hastalanıyorsun. Sana kimse yardımcı olmuyor.
Yaklaşık üç beş sene burada kaldınız. Bu sırada içerisinde ne iş yaptınız abi?
Ya üç beş sene yani e, Bir buçuk yıl kaldım abi genel olarak. Ee, yani gelip gittim sadece.
Ya daha fazla ya. Ha, gelip gittiniz.
E, on beş gün bir kaldım. Ee,
E, kulaklık sattınız, benzinlikte çalıştınız, e, Uber'cilik yaptınız, otoparkçılık yapmaya çalıştınız.
evet evet. Aynen. Abi ben de
Her bir macerayı anlatsanıza. İlk geldiğiniz benimle nasıl tanıştınız o zaman? YouTube'da yokturdu.
YouTube'da yoktu. Tesadüf Facebook üzerinden yine abi. Nasip oldu. Ee, geldim yine. Ee, kapını çaldım. Sen de Mevlana gibisin abi. Gel diyorsun yani. <laughs> Herkesi çağırıyorsun.
Allah razı olsun.
Allah bin kere razı olsun. Yani Hızır Aleyhisselam gibi yetiştin.
Teşekkür ederim.
O gün de benim param yoktu belki cebime para koydun. Karnımı açtı, karnımı doyurdun.
Evet.
Sana havalimanından aldım beni.
Misafir edin.
Ee, daha ne farklı şeyler de var. Ee, yani seni seni anlatayım biraz abi. Ee, yani Allah var. Brezilya'da e, tek görsek insanlardan bir tanesi sensin.
Peki Türkiye'den gelecek olan arkadaşlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Biraz yüksek konuşalım, ses var ya.
Abi neden e, Türkiye'den gelen insanlar ilk başta Brezilya'yı çok iyi analiz etmeleri gerekiyor. Niçin?
Araştırma.
Araştırmalar gerekiyor. Sebebi de ne? Geldikleri zaman neyle karşılaşacaklarını bilmiyor. Belki bir kadınla tanışmış olabilir insanlar. Kadının ne olduğunu, ne bittiğini bilmiyorlar. Ee, Brezilya'da nereden hangi şehre geçeceklerini bilmiyorlar. Dili yok insanlarda. Yani burası sadece Portekizce konuşan bir yer. Ee, paranız zaten yoksa çok sıkıntı çekersiniz. Mesleğiniz yoksa <laughs> bir hiçsiniz burada. Yani şehrin zaten yarısı değil, üçte e, ikisi işsiz gibi bir şey burada.
Abicim bu bizim yaşadığımız Paraisopolis, favela yaklaşık iki yüz bine yakın nüfusu var abicim.
Evet.
İnanabiliyor musunuz? elli binin üzerinde işsiz var sadece. Yani her dört kişinin birisi işsiz burada şu içeride.
Evet.
elli bin tane işsiz var. Ben sana bu kadar söyleyeyim.
Zaten sana demiştim abi yani
Abi, bu elli binin de kırk dokuz bin erkek.
yani e, ilk başta gelen insanlar e, geldikleri zaman da zaten e, elbiselerini getirsinler, e, konsolosluğuna itibara geçir, geçsinler.
Geçemiyor. Borsa itibaren nasıl geçiyor abi?
Yani kalacakları yerleri söylesinler çünkü olumsuz şeyler de oluyor burada yani hırsızlık diz boyu, insanların belki farklı şeyler yaşıyorlar yani kalbini çalarlar, böbreklerini çalarlar yani farklı şeyler kadınlar çağırıyor ama kadınlar tanımıyorlar tam olarak.
Evet. Evet. Beni kaç tane arkadaşımız aradı gecenin vaktinde, sokakta kaldık. Ben kaç kişiyi e, reklam gibi olmasın, ayıp olmasın diye kaç kişiyi gecenin on ikisinde ben gittim, evlerinin önünden aldığım insanlar oldu. Ya bunun gibi on on beş tane oldu. Buraya diyorum ya, geçen gün Kocaeli'den bir arkadaşımız yazmıştı. Abi ben e, Brezilya'ya geleceğim. Çalışıyorum. Evet. Benden bir arzun, bir isteğin var mı? Ben e, direkt oraya geleceğim. Çantam boş. Herhangi bir isteğin var mı?
Evet.
Allah razı olsun kardeşim. E, ne yapmaya geliyorsun? Abi ben yedi sekiz saat uzakta Sao Paulo'da bir şehirdeyim. İyi kardeşim. Yengeyi tanı dedim birkaç ay. Ondan sonra dedim nikaha basarsın. Oraya dedim evsiz kalırsın, işsiz kalırsın, güçsüz kalırsın. Beni ararsınız dedim. Ben bu adamı on yıldır belli tanıyorum. on bir yıldır belli tanıyorum. Bak iki bin yirmi iki yılındayız.
Bizim iki bin on bir yıl bitti.
iki bin on bir aynen aynen.
on iki yıldır böyle tanışıyoruz neredeyse. Yani biz insana bak bugün e, Cihan diye bir abimiz aradı. Ömercik diye bir kardeşimiz aradı. Türk Hava Yolları'ndan gelmişler. Bak burası dünyanın öteki ucu arkadaşlar. Biz sizden hiçbir maddi manevi bir şey istemiyoruz. Gelirken bavul hakkınıza eşyanızı getirin, gömleğinizi getirin, eşyanızı getirin. Gelirken e, ne bileyim salça, karabiber, kırmızı biber getirin diye biz bunun için onun ücretini veriyoruz zaten.
Aynen abi, bu normal bir şey zaten. Bir, yani bir toplumda bir yere gittiğin zaman da eli boş gidilmemesi gerekiyor yani bizim örf adetlerimize göre yani. Sokakta e, bala satıyordum yani e, şeker.
Şeker satıyordu sokaklarda, otobüs ışıklarında e, kulaklık satıyordu. Sonra benzinciye girdi çalıştı, e, Ubercilikte çalıştı. E, aile bura kültürüne alışamadığı için arkadaşımız, kusura bakma sen onun kültürüne alışamadığın için alışamadın, sen alışamadın.
Aynen abi. Alışamadım abi ben.
Memleket nereydi abi?
Ben Ankaralıyım.
Hala nerede yaşıyorsunuz?
Ankara'da yaşıyorum abi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Barış abimiz, Barış Durum.
Barış durum benim ismim.
Durum gibi bir abimiz, durum gibi ol. İyi ol demek yani.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ee, çok sıkıntılı günler geçirdi. altı yedi sefer Türkiye'ye gitti geldi. Ee, on bir yaşında maşallah bir oğlu var.
Şimdi
İsmi neydi abi?
abi Giler bir Barış Durum o da. Yani kendi iki isim koydu.
Evet. İki isim koydunuz.
Bir Türk ismi bir de Brezilya isim koydu. on bir yaşına girdi.
Allah yardım, e, analı babalı büyüsün.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ee, inşallah iyi olur.
İnşallah.
Bir gün de Türkiye'ye gelir inşallah seni ziyaret eder.
İnşallah.
Nasıl abicim?
Yani e, dükkan, e, ilk başta dükkandan önce kardeşimiz e, harika bir
Bunların çoğu Kerem var, e, e, oğlumuzun eseri oluyor. Ve bu da bizim yeni köpeğimiz.
ele, el emeği, göz nuru kardeşim Keremcan harika üretmiş.
Ee,
Allah razı olsun. İnşallah Kerem de e, bir gün e, güzel yerlere çıkar ve güzel yerlerde çalışır nasip olursa.
biz köpeği eve koymadığımızdan dolayı bu dükkana bakıyor. Dükkanı bak bekliyor abi. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağımıza doğru geldik.
Oi, tudo bem? E, boa tarde, ananı.
Isso, tudo bem?
Ananı.
Como vai?
Como vai você?
Tô bem.
Evet.
<laughs> Tudo bem?
Boa trabalhar, tudo bom?
E, biliyorsun değil mi bunun ismi ne?
Ananı.
Isso.
Ananı. Nasılsın ananı? <laughs> Como vai você? Tudo bem, né?
Tô bem, tô bem.
Gir abi bir çay içelim abi.
E, inşallah abi. Buyur abi. Geldik. Çok şükür yine Metin abi var ya. Maşallah. Yani e, dört dörtlük işlerim var. Her zamanki gibi.
Çekirdeğimiz abi.
Evet evet.
Allah razı olsun, Türkiye'den gelenler getirdi. Sipariş verdim. Allah razı olsun. Abi buyur abi, çay içelim.
İnşallah abi gel.
Oi, tudo bem ananı?
Tudo bem?
Como vai?
Tudo bem.
Pegou cigarro?
Sim.
<laughs> Uzun zaman oldu değil mi abi?
Aa, özledim ya vallahi maşallah sen de kendini yenilemişsin. Yani yeni sistem kurmuşsun.
Bura
Yani kendini geliştirmişsin. Yani her konuda, disiplin konusunda
abi otur abi şöyle buyur abi.
yani Yeni kendime yeni şeyler katmışım maşallah. Allah utandırmasın. Şimdi geldik, şimdi karnımızı doyuracağız. Sohbetimizi edeceğiz, muhabbet.
Abi neyin üzerine geldin biliyor musun? Dolma var, yoğurt var, baklava var.
Aa, şansa bak ya vallahi.
Dolma, baklava, yoğurt.
Ya hala bu adam var ya, <laughs> Mevlana gibi ya. Eli bol gönlü zengin arkadaşlar.
Evet abi şimdi yemeğimize geçelim. Sonra videomuzu sonlandıralım. Tamam mı abicim?
İnşallah abicim.
Evet arkadaşlar şimdi görüşeceğiz. Ee, gördüğümüz gibi mutfağımızda kızımız çalışıyor ananı. Ha, böyle hatta müzik açmış. Müzik açtığı yerde de böyle bu şekil çalışıyoruz. Allah razı olsun kardeşimize e, çekirdek getirmiş. Çünkü Brezilya'da çekirdek kültürü yok. Çekirdek yok.
Şimdi
Burada sadece kuru yemiş var. Çekirdek kültürü yok. Kuru yemiş de burada kaju var abicim. Başka bir şey yemiyorlar ki abicim kajudan başka.
aynen aynen.
Evimize geldik.
Allah razı olsun.
Yemeğimizi yedik. Doyurduk çok şükür.
Elhamdülillah, çok şükür abi.
Sevdiniz mi abicim?
Abi ellerine kollarına sağlık. Yani
Kaç gündür böyle Brezilya'dasın abi?
vallahi bir hafta oldu Brezilya'da Allah geleli. Dolmamızı yedik ilk başta. Salatamızı yedik, yoğurdumuzu yedik. Yani fevkalade yine elleri, yani MasterChef diyorlar ya.
Evet.
Parmaklarımı yedim. Şimdi Allah razı olsun.
Afiyet şeker olsun abi.
Şimdi de geldik, evde oturuyoruz. Tatlımızı, baklavamızı yiyoruz abi. Harika bir baklava.
Afiyet şeker olsun abicim.
Çayımız da burada zaten.
Oo.
Allah razı olsun Metin abi.
Evet abi bak Kerem'imizin kabağı da orada. Ee, bugün evimize bir tane ayna aldık arkadaşlar. Ee, ben buna ne kadar verdim? elli dolar verdim abi buna.
Yani
iki yüz elli lira verdim işte.
güzel abi bizim ülke.
Ha, iki yüz elli para birimi verdim.
Hmm, iyi bak.
Şimdi dolardan çarparsan yüksek ama para biriminden bakarsan uygun.
Aynen aynen.
Şimdi burada dolardan bakarsanız arkadaşlar dolar ucuz olduğu için dolar uygun. Fiyat bilgisi olsun diye verdim yani ben buna. iki yüz elli para birimine verdim. Bunu bu yukarı monte edeceğim inşallah. Ee, evet. Ee, Barış abi. Ben sende şunu söylemek istiyorum bu videoyu kapatmadan. Lütfen arkadaşlar Brezilya'ya geldiğinizde bir hatun, bir bayan, bir kız arkadaşı veya bir evlilik yaptığınızda lütfen istikrar çok önemlidir. Sabır çok önemlidir.
Aynen.
Brezilya'da ne diyorlar? Pasiyensi.
Ee, yani umut dünyası.
Pasiyensi. He.
Ee, yani sabırlı olmak gerekiyor.
Lütfen arkadaşlar sabırlı olalım. Allah rızası için, kendiniz için, eşiniz için, çocuğunuz için. Aha burada bir dram yatıyor. Barış abimizin bir dramı var. on bir yıldır belli tanıştım. Barış abimiz altı sefer gelmiş gitti. Toplamda bir buçuk iki yıl kaldı. Ee, ve çocuğunu burada bırakıp gitmek zorunda kalacak. Hatta kendisi vatandaşlıkla kazandığı halde haberi yoktur. Çünkü niye? Burada evlenip çocuğu olana bir yılda vatandaşlık veriyorlar. Eğer çocuğunuz yoksa beş yılda vatandaşlık alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, anlatmak istediğin başka bir şey var mı ee, Barış abi?
Arkadaşlar ilk başta e, tabii ki bilgilerimizden dolayı Metin abiden Allah razı olsun e, bir video yapıyoruz. Ha, Brezilya'ya geldiğiniz zaman çok iyi bir analiz edin. Yani e, niçin geldiğinizi, ne yapmak istediğinizi, yani e, ve iş için geldiğiniz zaman mesleğiniz olsun. E, E, mutlaka e, Metin abi mutlaka arayın. Size teknik olarak bilgi verecek. Teknik olarak yardımcı olacak. Yani eviniz olmayabilir, ev konusunda yardımcı olabilir. Ne bileyim aracınız olmayabilir, araç konusunda yardımcı olabilir. Yani zaten çocukları Portekizce ana dili gibi konuşuyor. İki tane maşallah evladı var. Portekizce konusunda her türlü yani ticari konu- konusunda olsun. Her konuda yardımcı oldular. Ee, inşallah gelmişken de yani eğer valiziniz boşsa arkadaşlar, hani insana insanız biz, dostuz. Hani e, bu boşken e, Metin abi arayın. Belki e, Metin abinin ba- hani bazı şeylere ihtiyacı oluyor. Yani burada bulamadığı şeyleri. Hani siz de buraya geldiğiniz zaman işte salçaydı vesaire getirirseniz çok iyi olur. Dost dost her zaman lazım. Bak ben on bir yıl önce tanıyordum kendisini. Yani zaten devamlı sık sık görüşüyoruz. Ha bugün yine ne oldu? Bakla- baklavasını yedik, yemeğini yedik. beş kuruş para vermedim. Ya bir, para da bul- yani talepte bulunmuyor çünkü e, paraya ihtiyacı yok bu adamın. Yani aylık geliri yüz bin T L civarındaki bir adam bu arabanın nasıl bir 1 T L'ye on T L'ye ihtiyacı olacak? E, bu işte arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Dikkatli olun. Yani diyecek bir şey yok. Metin abi Allah razı olsun.
Barış abim çok memnun oldum.
Allah razı olsun benim.
Sen de geldin bize şeref verdin. Zaten her zaman görüşüyoruz iki üç yılda bir.
Allah razı olsun.
Burada olduğun zaman her zaman görüşüyoruz zaten.
Aynen aynen. Allah razı olsun abi.
Ee, sevgili seyirciler, e, burada videomuzun sonuna geldik. Bir başka zaman, bir başka yerde, bir başka vatandaşımızla, bir başka bir Türk'ün hayat hikayesiyle e, tekrar buluşmak üzere. Herkese sevgiler, saygılar. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Herkese kolay gelsin. Ee, inşallah bu ekonomik krizleri atlatmak dileğiyle e, Brezilya'dan, Sao Paulo'dan e, bir kucak dolusu sevgiler. Lütfen abone olmayı, like atmayı e, unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, e, güzelliklerle kalın.
Allah'a emanet olun.